Seçtim bakalım şimdi kesin lazer çıkacak bak. Kılın tahribatını sağlamadığı gibi onu tetikleyerek, mesela bana bir tanesi söyledi, Alexandrite'da IPL eski sanki hiç lazer yapılmamış gibi ilk haline dönme ihtimali yok mu? İlk seansta bile çok rahatlatıyor. Artık o eski görüntüsü kalmıyor. 10 gün sonra onlar da döküldü, artık tertemizsiniz. Çok memnunum. Çok güzel nemlendiriyor. Şundan kesinlikle emin olun. Sizin iyiliğinize olmayacak hiçbir şey merkezimin kapısından içeri giremez. Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Instagram hesabımda yaptığım bana soru sor postuyla dedim ki sorularınızı bana oradan yazın. Çünkü her soruya tek tek cevap veremiyorum. DM'den çok fazla mesaj geliyor. Tek tek dönemeyebiliyorum. Dedim ki o post üzerinden bana sorularınızı ulaştırın. Ben de onları tek tek kağıtlara yazayım. Aynı şu şekil. İçerisinde sizin yazdığınız sorular var. Başka kap bulamadım <laughs> bu arada. Bunun içerisine koydum. Biraz minik ama işimizi görür. Tek tek sorularınızı çıkaracağım. Açacağım. Kısa kısa hepsine yanıt vermeye çalışacağım. İnşallah aradığınız soruların yanıtlarını bulabilirsiniz. Bakalım bana neler sormuşsunuz. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da gerçekten beğenirseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Şimdi ilk soruyu seçmeden önce şöyle bir karıştıralım bakalım. Yani çoğunluğu zaten lazer epilasyonu sürpriz olmayacak. Yani konu sürpriz olmayacak ama cilt bakımıyla alakalı da sorular gelmişti. Bakalım ilk hangi soru geliyor? İğneli de cildin kendini onardığı söyleniyor. Skarların da iyileşmesi mümkün mü? Ayrıca ürün önerir misiniz? Şimdi iğneli de biliyorsunuz daha önce videolarımda bahsetmiştim. Bir tane incecik kıl kadar ince bir iğne ile kılın kendi dibine giriliyor, akım veriliyor ve kılın kılcallarla olan bağlantısı kesiliyor. Kök tahrip edilip kıl böyle yüzeyden alınarak işlem yapılıyor. İğneliden sonra tabii ki yani her kıla tek tek girildiği için, kıllarda gözeneklerin içerisinde bulunduğu için oralarda minik tahribatlar yaratılabiliyor. Cildin kendini onarması normalde cilde dermapen ya da işte derma roller gibi hasar verici, travma oluşturucu işlemler yapıldıktan sonra cilt kendini ortalama 28 günde yeniler ve bir ayın sonunda sonucunu almış oluruz. Ama iğneli epilasyon prensip olarak çok başka, zaten cildi tedavi etme amacıyla yapılan bir işlem değil. Epilasyon işlemidir. Cilt tedavilerinde derinin katmanlarına ulaşılıp da oradaki kolajen ya da işte elastin liflerin aktivasyonu artırılması hedeflenir. İğneli böyle bir amaç yok. Yani iğne ucunun dermise kadar gidip de oradaki dokuyu güçlü bir şekilde uyarıcı amacı yok. Ancak şöyle, cilt tabii ki kendini iğneliden kalan o izleri, lekeleri yok edebilmek amacıyla tabii ki çalışmalara başlayacak ve oradaki izleri, lekeleri gidermeye çalışacak. Büyük oranda da bunu başaracak ama iğneliden kalan izleri. Onun dışında iğneli yapılmamış olan diğer bölgelerde izleriniz, çukurlarınız varsa Onlara tedavi gibi yanıt vermez. Ama dediğim gibi eğer iğnelinin yapıldığı bölgede skarlarınız, işte izleriniz vesaire varsa onların da tedavisine belki bir nebze destek olabilir. Ama iğnelinin amacı tabii ki tedavi ya da cildi tedavi etmek değildir. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Seçtim bakalım şimdi kesin lazer çıkacak bak. <laughs> %90 lazer olduğu için şaşırdık mı? Asla. Lazerde kıl uyur diye bir şey var mı? Tekrar uyanır mı? Neden uyanır? Aslında lazer epilasyonda kılın uyuması gibi bir durum söz konusu değil. Ama halihazırda uyuyan kıllar varsa lazerin onları görmesi çok yüksek ihtimal değil. Yani şöyle kılın evreleri var. Anajen, katajen, telojen diyoruz. İşte doğma, büyüme ve dinlenme evreleri var. Eğer kılınız hali hazırda zaten dinleniyorsa lazerde ya da diğer işlemlerde etkili olmaz. Ama lazerin kılı işte yüzeyden tahrip ettim, o artık işte 3 ay uyusun, 3 ay sonra o tekrar çıksın. Gerçek lazerlerde bu çok olası değil. Ha ne olur? Uygulayıcı kişi doğru enerjide çalışmamıştır, yüksek çalışmamıştır, düşük çalışılmıştır. Bu durumda daha önceki videomun bir tanesinde bahsetmiştim, öldürmeyen acı güçlendirir diye. Kılın tahribatını sağlamadığı gibi onu tetikleyerek tekrar aktive olmasına neden olabilir. Bu da uyuyan ayıyı uyandırmak gibi. Yani düşük enerjide çalışıldığı zaman böyle bir reaksiyonla karşılaşılabilir. Ama şu gerçek lazerlerde hiçbir zaman olmaz. Lazer epilasyon kıllara, görünen kıllara yapıldı. O bölgede kıllar döküldü. 2 seans, 3 seans geçti. Artık o bölge gerçekten kıldan tüyden büyük oranda temizlendi. Aradan 3 senede geçse, 5 senede geçse eski haline dönmez. Gerçek lazerler bunu yapmaz. IPL cihazlarda o ihtimal biraz daha var ama gerçek lazerlerde çok fazla söz konusu değil. Kendimden de biliyorum. Açıkçası şey de diyorlar. Mesela bana bir tanesi söyledi. Alexandrite'da IPL. Hani o da döküldükten sonra bir zaman sonra tekrar çıkıyor. Ben seneler önce alexandrite yaptırdım. Alex'in döktüğü yerlerde kıl tüy hala çıkmadı. Uyuma gibi, uyutma gibi herhangi bir şey yapmadı. Gideceğiniz lazerin cinsi, türü, uygulayan kişi, cihazın kalitesi pek çok etmen var. Ama dediğim gibi yani işin özü, uzatmayayım tamam. İşin özü gerçek lazerlerde bu ihtimal düşük ama kılınız zaten uyuyorsa ona çok da yapılabilecek bir şey yok. Evet, üçüncü soru geliyor. Bakalım ne var? Yine bir robotx sorusu. <laughs> Yıldım artık şu Robotix'ten ya. Ne kadar çok soru geliyor. Robotix'ten çok memnun olan bir kitle var. IPL ise nasıl bu kadar memnun kalabiliyorlar diye bir soru.
Evet, robotx benim düşünceme göre IPL cihaz. Yani öyle olmadığını düşünenler, savunanlar tabii ki var ve her zaman söylüyorum, saygı duyuyorum. Benim bilgi birikim ve donanımıma göre bu cihaz IPL gibi görünüyor. Ama son zamanlarda gördüğüm en başarılı IPL cihazlarından bir tanesi, süreç boyunca gerçekten çok iyi döküyor. Bakın bu konuda yiğidi öldür hakkını yeme, kesinlikle çok 10 numara döküyor. Ama şunun garantisini yani kendi adıma ben veremem. Bütün tüyler işte 8 seans ya da 10 seans girdiniz, tüyleriniz döküldü. Alan ya da bölge nereye giriyorsanız tertemiz oldu. Aradan 5 ay ya da 1 yıl geçtikten sonra ilk haline, eski sanki hiç lazer yapılmamış gibi ilk haline dönme ihtimali yok mu? Var. Bu konuda bir şey söyleyemem. Ben mesela rahatlıkla şunu size söyleyebiliyorum. Alexandrite Candela'ya eğer açık ten, koyu kıl yapısına sahipseniz ve bu cihaza girdiyseniz, döküldüyse tüyler ya da inceldiyse bu sonuç kalıcıdır. Bir daha o bölgede eski haline dönme gibi bir ihtimal söz konusu değil. Ama benim düşünceme göre IPL olan cihazlarda bu her zaman böyle olmayabiliyor. Yani bilemiyorum. Bu sorunun cevabını bize ancak bu cihaza girip tamamen bütün süreçlerini tamamlamış ve aradan 5-6 ay geçmiş kişiler ancak verebilir. Bir de burada uygulayan faktör de önemli. Doğru enerjide çok yoğun ve çok sık çalışmıştır. Gerçekten sonuç alınabilir. Yani kişinin kıl yapısı da IPL ile de cevap alabilecek seviyededir. O zaman gerçekten çok etkili sonuçlar alınabilir. Ama bu her zaman ve herkeste böyle olacağı anlamına gelmiyor. Yani kısaca IPL de olsa etkili güzel sonuçlar alınabiliyor. İyi birine, iyi bir yerde, iyi bir cihazla yaptırmak gerekiyor. Olay bu yani. Diğer soruya geçelim bakalım. Evet. Yüz tüyleri sarartma, Q-Switch Nd:YAG lazer yöntemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili videom var aslında. Şuraya bir yere videonun ana kapağını yerleştiriyorum. Oradan bakarsınız. Q-Switch ile başlayan videom. Yani ince tüyler için özellikle yüz bölgesinde bence ilk tercih edilmesi gereken yöntemlerden bir tanesi. Sarartma yapıyor ama sarartma kalıcı bir işlem değil. Yani Nd:YAG'la, Q-Switch ile daha doğrusu. Kalıcılığı şu yönde oluyor. Zamanla seanslara devam ettikçe tüyler zayıflıyor, inceliyor, artık sizi rahatsız etmeyecek seviyeye getiriyor. Bu şekilde etkili oluyor. Bir de anında sarartma yaptığı için o ilk koyu koyu olan kıl renginden kurtulduğunuz için sizi gerçekten ilk seansta bile çok rahatlatıyor. Artık o eski görüntüsü kalmıyor. Özellikle yüz gibi, üst kol gibi ya da dekolte bölgesi gibi, karın, sırt gibi, hatta belki üst bacak çok ince ise, lazer görmeyecek durumdaysa bu yöntemi tercih edebilirsiniz. Gerçekten etkili olduğunu bildiğim, emin olduğum yöntemlerden bir tanesi. Q-Switch Nd:YAG lazerle Sarartma yaptırabilirsiniz. Önerdiğim yöntemlerden bir tanesi. Lazer epilasyon süresince kontrol seansının önemi nedir? Kontrol seansları genellikle Alexandrite'larda oluyor. Diyotlarda kontrol olduğunu şu ana kadar duymadım. Alexandrite lazerlerde oluyor. Ortalama ilk seanstan 15 gün sonra bir kontrol seansına giriyorsunuz. Onun da amacı o ilk girdiğiniz seansta dökülmeyen tüy kaldıysa onları direkt hedef almak. Çünkü zaten alexandrite öyle bir cihaz ki yaptırdığınız seansı bütün kıllar 10 gün 15 gün sonra dökülüyor ve 2 ay falan tüy çıkmıyor. Yani minimum 1,5 ay diyeyim tüy çıkmıyor, sonra böyle çıkmaya başlıyor. Artık seansınız geldi demektir. Bu süreyi rahat atlatabilmeniz için kontrol seansı önemli. Çünkü 2 ay çıkmayacak ya, ama seansa girdiniz, 15 gün sonra kontrole gitmediniz. Tüyler döküldü ama tek tük kalanlar var. Siz onlarla bir sonraki seansı beklemek durumunda kalıyorsunuz. Yani o şekilde kalmış oluyor. Birkaç tane de olsa süreci atlatırken tek tük kalan kıllarla 2 ayı geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Ama seansa girdiniz, 15 gün sonra dökülen döküldü, kalanlar için kontrole geldiniz. Onlara da işlem yapıldı. 10 gün sonra onlar da döküldü, artık tertemizsiniz. 2 ayı rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Kontrol seansı bu açıdan önemli. Bir de tüylerin bitmesi kısa sürede iyi sonuç alabilmeniz için bence önemli. Kontrol seanslarınızı ihmal etmeyin derim. Ya öncelikle hayırlı olsun, İstanbul'da merkez açıyor olmanıza çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Ya bu da Instagram'dan duyurdum. Henüz YouTube videosunu çekmek için erken. Ama böyle minik bir tüyo da vereyim. İstanbul'da iyi bir lokasyonda, hepinize yarayacak bir lokasyonda Nisan, Mayıs ayları gibi kendi merkezimi açacağım inşallah. Zaten vakti geldiğinde duyurusunu videoyla yapacağım. Buradan YouTube'dan sizlere sesleniyor olacağım. Hepinizi davet ediyor olacağım. Şu an için erken ama Instagram'dan bir önden duyurdum şöyle. Onun tebriği bu. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Yüzüm kışın kuruyor, yazın T bölgem yağlanıyor. Hangi kremi önerirsin? Kuru ciltlerin bakımı ya da nemlendirilmesi hem kolay hem de zor. Çünkü envai çeşit nemlendirici var. Jel tarzı nemlendirici, krem tarzı nemlendirici. Hatta şimdi krem jeller falan çıktı. Hangisini seçeceğiz? Eğer çok kuru ya da kuru bir cildiniz varsa, pul pul dökülen, kepeklenen bir cilde sahipseniz krem tipi nemlendirici kullanmanızı öneririm. Kışın gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Ben bu aralar Missha'nın bir nemlendirici kremini kullanıyorum. Honey olanı. Şuraya bir yere görselini ekliyorum. O kadar memnunum ki size anlatamam. Yani çok çok sevdiğim de jumbo boy, bayağı büyük, uzun süre gidiyor.
İndirimdeyken almıştım. Çok memnunum. Çok güzel nemlendiriyor, yumuşacık yapıyor. Kokusu yok denecek kadar az. Böyle hafif balımtırak kokuyor. Öyle rahatsız edici bir kokusu yok. Muhteşem yumuşacık yapıyor. Kuru ciltler bayılırlar. Yüzümü yıkıyorum, böyle anlık geriliyor ya, bu kremi sürdüğüm zaman su serpmişim gibi oluyor. O kadar güzel nemlendiriyor. Yazında ne yapılabilir? Ya iki ayrı nemlendirici mi alacağım Funda yazın diyorsanız bu nemlendiriciyi alıp yazında T bölgesini çok böyle fazlaca değil de elinizde ürünü ısıtıp yanaklarınıza, çenenize falan böyle yedirdikten sonra elinizde kalanı şöyle burnunuzun üstünden alnınıza kadar getirebilirsiniz. O zaman ürünü hafifletmiş, biraz daha seyreltmiş olursunuz. Yazın da sizi kurtarır. Ama iki ayrı ürün kullanabilirim derseniz yazın biraz daha böyle jel yapıda olan kremleri tercih edebilirsiniz. Eğer iyi bir nemlendirici alayım derseniz, Missha'nın da fiyatı yüksek gelirse daha uygun fiyata Bioderma'nın, La Roche-Posay'in, Avène'in, onlardan da bakabilirsiniz. Güvendiğim markalardır. İhtiyacınıza uygun ürün bulacağınızı düşünüyorum. Candela Gentle Lace cihazı hakkında doğru düzgün bir şey bulamadım. Onun hakkında bilgi. Candela'nın birden fazla çeşidi var. Gentle Lace bildiğim kadarıyla standart alexandrite dalga boyunda çalışıyor. Gentle YAG, Gentle YAG Pro, Pro U, Gentle Max. Yani Gentle Lace dışında sonradan üretilen kandelaları Nd:YAG dalga boyuyla kombine edilmiş. Bence Nd:YAG'la kombine edilen cihazlar ince tüylerde de kullanılabildiği için çok daha başarılı sonuçlar almanıza yardımcı oluyor. Gentle Lace klasik alexandrite olduğu için eğer açık ten, koyu, kalın kıl yapısına sahipseniz çok çok başarılı olacak bir cihaz. Ten renginiz koyu, kıl yapınız da biraz daha orta, ince gibi ise o zaman ya çok uzun sürer ya da öyle çok aman aman sonuçlar beklememek lazım veya birkaç seans girilip arkasından diyota geçilebilir ince kalan tüyler için. Evet, cilt bakımı. Eski sivilce lekelerini nasıl gidermeliyim? Sivilce lekeleri sivilce kadar zor. Yani sivilceden daha zor belki. Sivilceyi kurutursunuz ama geriye kalan izlerle boğuşmak gerçekten iyi bir mücadele gerektiriyor. Evde yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Yüzeyde görünen sadece böyle koyu morumturak ya da kahverengi lekelerden bahsediyorsak onlar için derma roller alıp uygun bir serumla, belki C vitamini serum olabilir. Onunla derma roller haftada 1-2 kez falan o lekelerin üzerinden uygulama yapabilirsiniz. Veya düşük asitli ürünler kullanabilirsiniz, kremler falan. Glikolik asit, laktik asit içeren ya da C vitaminli kremlerden destek alabilirsiniz. Ama eğer çukurlaşmış, bayağı böyle artık Kremlerle, kozmetiklerle giderilemeyecek durumdaysa iyi bir estetik güzellik veya güzellik merkezine ya da güzellik salonuna gidip kimyasal peeling yaptırabilirsiniz, bu bir. Dermapen yaptırabilirsiniz, bu iki. Karbon peeling yaptırabilirsiniz, bu gözeneklerinizi de sıkılaştırır. Lekeleriniz için de size yardımcı olur, bu üç. Yani böyle pek çok yöntemle lekelerinizden kurtulabilirsiniz veya biraz daha doktor kontrolünde kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Ama hani doktorunuza danışıp da hücre yenileyici Madikasol, fitokrem gibi kremlerden de destek alabilirsiniz. İz ve lekeler için iyi oluyor. Funda abla, yerim. Roaccutane tedavisine başladım da iz kalmaması ve çukurlaşma olmaması için ne yapmam gerek? Şimdi Roaccutane tedavisi cildi inanılmaz incelten, hassaslaştıran, kurutan bir ilaç. Yani ekstra bakım gerekiyor. Güneş kremi hayatınızda mutlaka olması gerekiyor. Roaccutane kullanan herkesin güneş kremiyle bir bütün halinde yaşaması gerekiyor, öyle söyleyeyim. İz kalmaması için cilde dışarıdan hiçbir şekilde müdahalede bulunmuyoruz. Ağda, cımbız, ip, kılları yolacak, alacak, yüzeye herhangi bir zarar verecek, travma yaratacak, kese, peeling, bu tarz sert işlemlerin hiçbirisi yok, olmayacak. Çünkü cilt zaten inanılmaz hassaslaşıyor. Bolca nemlendirmeye, cildi nemli tutmaya, cildi korumaya, daha hassas yaklaşmaya özen göstereceğiz. Roaccutane zaten o sivilceleri, izleri vesaire hani biraz daha temizleyecek bir şey olduğu için sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Cildiniz sadece neme ihtiyaç duyacak. Süreç boyunca siz kendinizi ilacın kollarına bırakın, o görevini yapacak. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece cildi nemli tutacağız. Güzelce nazik ürünlerle temizleyeceğiz. Bakımımızı ihmal etmeyeceğiz. Bu kadar. Evet, bir sonraki soru. Diyot lazer sırasındaki acıyı en aza indirmek için neler yapabiliriz? Özellikle genital için. Anestezi kremler tabii ki kullanabilirsiniz. Emla olabilir. Kimisi bende işe yaramıyor diyor ama yani yarayan da var tabii ki. Benim kalıcı makyajda kullandığım anestezi kremlerinden bir tanesi var. TKTX, dövmede de kullanılan bir anestezi krem. Onu kullanabilirsiniz. Küçük boylu, gramajı az ama genital ya da kol altı gibi ya da yüz gibi acıyan bölgelere yeterli olacaktır. Böyle bir anestezi krem edinebilirsiniz. Onun dışında bulursam yine şu an marka olarak aklıma gelmiyor ama şuralara bir yerlere isim ve görselini eklerim. Oradan bakarsınız. Anestezi krem işinizi böyle küçük bölgelerde görecektir. Açılacak olan merkezinizde sopranoda olacak mı? Belki olur, belki olur yani. Bilemiyorum. İnşallah. İnşallah. Var aklımda birkaç tane cihaz. Ama ne olursa olsun A cihazı, B cihazı, C cihazı, şundan kesinlikle emin olun. Sizin iyiliğinize olmayacak hiçbir şey merkezimin kapısından içeri giremez.
Bu konuda bana güvendiniz her zaman. Bundan sonra da ne olur güvenin. Ne olduğunun önemi yok. Sizin bildiğiniz cihaz olur ya da olmaz ki muhtemelen zaten ben size hep en iyilerden bahsettiğim için onlardan birisi olacak. Duyduğunuz bir cihaz olacak. Ama sizi temin ederim, işinize yaramayacak, gerçekten etkili olmayacak tek bir şey. Bu lazerle ilgili de değil. Cilt bakımı da olabilir. Eğer etkili olmayacağını düşünüyorsam kapımdan içeri giremez. Bu konuda netim. Bu konuda içiniz rahat olsun. Bakalım cihazımız ne olacak, ürünler, kremler, ben her şeyi anlatacağım size. Yani yakında artık videolarını çekmeye başlarım. Hangi işlemler olacak, neler olacak, hangi markalarla çalışacağım falan. Hepsini anlatacağım size. Benimle kalın, takipte kalın. Bu yüzden abone olmayı da unutmayın. <laughs> Videolarını yakında çekmeye başlarım. Dediğim gibi bütün şeffaflığıyla her şeyi anlatacağım size. Ne işe yarar, nedir, içindeki nedir, dışındaki nedir, her şeyini. Rahat olun, bendesiniz. Şimdi sonraki soruya geçelim. C, E veya diğer kullandığımız vitaminler sivilce yapar mı? Nasıl ve ne zaman kullanmalıyız? Bu çok geniş bir konu. Bununla alakalı bir gün bir video çekeriz. Burada sadece yüzeysel bahsedeyim. C vitamini daha çok leke açma, cildi aydınlatma ya da beyazlatma gibi amaçlarla kullanılabiliyor. Daha aydınlık görünüm vermek için kullanılıyor. E vitamini daha çok cildi nemlendirmek için, yumuşatmak için, dokuyu biraz daha iyileştirmek için kullanılabiliyor. Bunun dışında B vitaminleri ya da mineraller, çinkolar, magnezyumlar saç için, tırnak için, genel cilt yapısı için önemli olan bileşenler. Sivilce yapar mı sorusu şöyle ki, kullandığınız ürünün kalitesi önemli. Mesela C vitamini için piyasada yüzlerce, onlarca, yüzlerce, binlerce ürün bulursunuz. C vitamini aynı zamanda askorbik asittir ve kimyasal yapı itibariyle L askorbik asit olanlar en etkili, cilde en faydası olan gruptur. Bunun yer aldığı ürünleri tercih ederseniz, eğer cildiniz de çok hassas, aşırı hassas değilse öyle çok sivilce yapacağını düşünmüyorum. Ama E vitamini biraz daha böyle yağsı yapıda olduğu için sivilce oluşmaya meyilli ciltlerde dikkatli kullanılması lazım. Vitaminin doğrudan sivilce yapması değil de bunların kombinasyonları. İyi olmayan bir ürünün içerisindeyse o C vitamini, C vitamini serum diye satılıyor. Aldınız ve aslında başarısız bir ürün. Sivilce yapabilir ama bu C vitamininden kaynaklı olmayabilir. İçeriğindeki kullanılan diğer bileşenlerden kaynaklanıyor olabilir. Bu çok, dediğim gibi çok geniş bir konu. Bir gün bununla alakalı hangi vitaminler ya da mineraller daha çok hangi cilt tipleri veya cilt problemlerine kullanılmalı? Bunlarla alakalı güzel bir video çekeriz. Esmer olmama rağmen yüzümdeki kılların ince olduğunu, makinenin görmeyeceğini söylediler. Ne yapabilirim? Size dürüst oldukları için şanslısınız. Lazer görmeyeceğini bildikleri halde de yapabilirlerdi. Bu yüzden merkezi tebrik ediyorum. Yani eğer lazerin görmeyeceği seviyedeyse tüyler, geriye tek bir ihtimal kalıyor.
İğneli epilasyon. İyi bir yere yaptırırsanız sorun yaşamazsınız. Çok da etkili, başarılı bir yöntemdir. Tavsiye ederim. Devam ediyoruz. Saç ekimi ve PRP hakkında bilgin var mıdır acaba? Olsa ne güzel olur. Olmaz olur mu hiç? Şimdi saç ekimi bu tabii ki hekimlerin, doktorların yaptığı bir işlem. Biz uzmanlar ya da güzellik salonlarında yapılabilecek bir işlem değil. Hakeza PRP de öyle. Çünkü damardan kan almak gerekiyor. Bu hemşirenin yapabileceği bir işlem. Saç ekimi bence kesinlikle yani saç eksikliği problemi yaşayanlar için, bunu dert edinen kişiler için bir bölgeden belli bir kıl grubunun alınıp daha sonra işte onun çoğaltılarak diğer bölgelere, açıklık olan bölgelere uygulanması iyi bir yöntem, başarılı bir yöntem ve saç ekimi yapıldıktan sonra PRP veya mezoterapi gibi işlemlerle devam edilirse saç ekimi yapılan bölgede saçların daha canlı, daha sağlıklı çıkmasını ve uzamasını sağlayabilirsiniz. Yani çok uyumlu iki işlem olur birbirine. Saç ekimi yapıldıktan sonra PRP ile devam etmek. PRP tek başına da yapılabilir. PRP sadece saç için değil bu arada, cilde de çok çok faydalı. Gerçekten ışıl ışıl yapıyor. Aydınlık bir görünüm sunuyor. Bilmeyenler için kısaca PRP kanınızın alınıp santrifüj edilerek, yani bir cihaz var, çevriliyor, iki farklı faza ayrılıyor. Plazma denilen bölgesi proteince ya da işte büyüme faktörlerince çok zengin oluyor. Zaten rich plazma deniyor. Onun alınıp sizin tekrar işte problemin olduğu bölgeye, cildinize, saçınıza vesaire enjekte edilerek daha sağlıklı, daha pürüzsüz, daha ışıl ışıl bir cilt veya bölgedeki problemin sağlıklı bir şekilde çözülmesini sağlıyor. Güzel bir yöntem. Saçta da, saç ekiminden sonra da tabii ki uygulanabilir. Soprano titanyumun çakması olur mu? Gittiğim yerde var ama 3500 TL komple. Komple kol, kol altı, genital, bacak gibi komple mi? Öyleyse bu fiyat titanyum için iyi. Yani çakması tabii ki var. Daha titanyumun kendisi çıkmadan çakması çıktı bu. <laughs> Acaba STS'nin ya da buz lazerin bundan haberi var mı? Ben gördüm çünkü. Bildiğin titanyum o kadar benziyor ki. Var arkadaşlar. Platinyumun da var, titanyumun da var, Ice'ın da var. Çakması tabii ki bu cihazların var. Ha kötü mü? Çakması olan cihazlar, ıy çok kötü sakın gitmeyin tarzı bir şey mi? Değil. İyi olan, bayağı diyot olan cihazlar da var aralarında. Onun için bir şey diyemem. Ama yani 3500 normal lazer epilasyon için. Gittiğiniz merkezi buzlazer.com'da bir arayın. Nerede yaptırabilirim veya buz lazer klinikleri diye bir bölüm var. Oraya tıklayın. Orada o merkezin adına bakın. Titanyum yeni olduğu için muhtemelen merkezin ismi de vardır. Yani Kaş ortan kaç seans sürdü abla ve kaş ortana yapıldığında alnına doğru artma oldu mu? Olmadı tatlışım. Yani yayılma, kalınlaşma, artma hiçbir şey olmadı. Kaş ortamda çok kısa sürede bitti. 4-5 seansta neredeyse hiçbir şey kalmadı. Şu an kaşlarımı aldırırken ortaya hani şey oluyor böyle iple, hani gönlü olsun gibisinden şöyle iki tane çaprazlama ipi atıyor, geçiyor, gidiyor. Yani alınacak bir şey kalmadı esasen. Kaş ortam çok çabuk bitti, yayılma falan olmadı. Öyle söyleyeyim. Son soruyu da yanıtlayayım. <laughs> Sonra buradan dağılıp gidelim. Kahve yapıp içeceğim. Ağzım kurudu ya. <laughs> Gözenek problemi olanlar için hangi işlemi önerirsiniz? 1. Karbon peeling. Gözenekleri güzel bir şekilde küçültüyor. Gözenekleri yok etmek diye bir şey yok bu arada. Gözenek olmak zorunda. Küçültülür, görünümü biraz daha azaltılır ve cilt daha böyle sıkı ve blur hale getirilebilir. Dediğim gibi karbon peeling yapılabilir, dermapen yapılabilir, PRP yapılabilir, mezoterapi yapılabilir. Gözenek sıkılaştırıcı serumlardan destek alınabilir. Bir de klasik cilt bakımında high frekans var. Cildi dezenfekte etmek için ve açılan gözenekleri kapatmak için kullanılıyor. Klasik cilt bakımına da düzenli gidebilirsiniz. Gözeneklerinizi küçültmek için doğru serum kullanılırsa probleminizden kurtulursunuz. Bütün sorular için çok teşekkür ediyorum hepinize. Arada yanıtlayamadığım sorular var. Spesifik dediğim mesela Falcon Eyes işe yarar mı? Red Eyes işe yarar mı? Gibi sorular var. Ben yalnızca size diyot ya da IPL olup olmadığının bilgisini veririm. O kişilere tek tek ayrıca dönerim sonra. Ama dediğim gibi etkili olup olmaması çok fazla faktöre bağlı. Ben sizi incelemeden bu cihaza girin, bu cihaza girmeyin diyemem. Yalnızca size teknik bilgilerini yorumlayıp yol gösterebilirim. Yapabileceğim bu olur. Yani umarım verdiğim bilgiler, cevaplar gerçekten işinize yarayacak bilgilerdir. Siz yine bana yazmaya, sormaya devam edin. Ben mutlaka DM'den dönmeye çalışıyorum. Dönemezsem de böyle pratik çözümlerle sorularınızı biriktirip bir YouTube videosuyla yanıt oluşturmaya çalışıyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve faydalı bulursunuz. Başka videolarda yine görüşürüz nasılsa. Kendinize iyi bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Bay bay.